Mercan Adası'ndan herkese selamlar. Hayırlı pazarlar. Bugün arkadaşlarım biraz önce telefon açtılar. Tekneyi görmeye geliyorlar. Birazcık da gezeceğiz. Erkek erkeğe bir gezi yapacağız. Merhabalar. Şimdi gidiyorum, tekneyi hazırlayacağım. Rüzgar esiyor. Rüzgarlı havada zaten teknenin performansını görmek için erkek erkeğe olmak lazım diye düşünüyordum zaten. Çok da iyi oldu. Bugün rüzgarlı havada teknenin performansını göreceğiz. İşte serpinti nasıl alıyormuş, rüzgarlı havada serpinti var mıymış yok muymuş? İşte dalgalarla olan mukavemeti nasılmış? Benim yanlı yorumlarımın üzerine bir de misafir yorumlarını ekleyeceğiz. Bakalım gerçekten Cüneyt doğruyu mu söylüyormuş yoksa reklam mı yapıyormuş? Ben kendimden eminim ama bu da güzel bir tecrübe olacak. Onların haberi yok. Onların yorumlarını aldığım zaman hiçbir haber olmadan doğrudan kameraya konuşacaklar. Hiçbir fikirleri bile yok yani. Hadi bakalım.
Şu daha sağlam.
Ha, yapacağım onu da şey. Ya onun bağlantısını buradan yaptığım zaman çok engelliyor, tamam mı?
Tabii.
Şuradaki bağlantı olayları sıkıntılı. Buradan bağladığım zaman sıkıntı kalmıyor. O yüzden şu an için iple bağlıyorum.
İple de yapabilirsin o işi. Aynen iple bağlarsın.
Yani şeyle. Sen de geç şuraya otur yere.
Vallahi bir şey diyeyim mi yalnız? Serpinti falan bir şey yok ha.
Şu an yok. Şuraya otur sen de.
Tamam. Serpinti merpinti diye bir olay yok yani.
Yok. Zaten serpinti yok da.
Maşallah maşallah. O ıslanmış.
Onda bir sıkıntı yok. Şimdi ıslanmış. Ya ona yapacak bir şey yok. Bunun burnu çok yukarıda zaten.
Evet.
Bunun yukarıda burnu olduğu için bir de böyle yavaş gitme seyri şansın var bunda.
Kaldırıyorsun burnunu.
Kaldırıyoruz, hemen gazlıyoruz ki ıslanmayalım diyoruz ama o ara ıslanıyorsun işte.
Aynen. Yalnız var dalgayı hissettirmiyor ha. Bayağı rahat rahat gidiyor.
Ya bununla var ya Yunan adalarına gidelim diyorum. Bu kadar net.
Vallahi gidersin ya.
Ya bu yavaş gittiğime bakmayın. Ben hızlı da gitsem gene gider yani. Ama bak konfor.
Güzel dalga var ama ha. Oh.
Baksana adamlara nasıl.
Vay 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 vay.
Gaz verdim. Bir artı.
Videoda dalgalar 1-1,5 metre civarında, bakın hızı birazcık arttırdım. Arkadaki dalgaların gidişinden daha iyi anlayabilirsiniz. Normal şartlarda videolarda dalgadan hani anlamak zor oluyor. Şimdi bakın bir tane <laughs> top buldum. Topa yanaşırken bakın direksiyon hareketlerine dikkat edin. Hidrolik direksiyonun önemi orada geçerli ve üzerine bir tane topuz koydum bakın. Görüyorsunuz değil mi? Bu hidrolik direksiyonun bu hareketleri sayesinde bir de teknenin dengesi sayesinde yandan dalgayı alıyorum ve
Mete.
Emre takın.
yandan aldığım halde tekne çok
Oradan
Evet.
fazla yana yatmadığı için bakın ne kadar rahatlıkla tekneyi bırakıp topu oradan alabiliyorum.
Bu karşı voleybolcuların
Evet.
Hoppa sağlam.
İşte bu.
Evet, günün artısındayız.
Güzel. Oradan buraya benzin çıktı.
Şimdi burada yakın bir yere gidiyoruz. Buruncuna gidiyoruz. Buruncu kuzey rüzgarını kesen bir yer. Şu an dalgalar zaten bayağı bir azaldı zaten. Bakın tekneyi yanaştırırken özellikle her zaman söylüyorum.
Bir de şimdi burada tonoz savaşları başlıyor şimdi.
Teknenin gazını kesiyoruz.
Buradaki bütün tekneleri kaldırıyorlar.
Akıcılığa bırakıyoruz ve teknenin tonoza doğru diğer teknelerin kıçından yanaşarak, yani rüzgara burnumuzu vererek yanaşıyoruz ki kaçırmayalım.
O tarafta yine belediye kaldırıyormuş. Tonoz savaşları başlıyor. Buradaki tonozları kapmaya çalışanlar olacak.
Evet, ortamımız işte böyle. Sol tarafta pufum duruyor. İşte arkadaşlarım oturuyor. Aşağıda yeni icadım deniz yatağımız. Burada mükemmel bir yatak ve burada belli bir zaman geçirdikten sonra sıkılıp tekneyi denemeye çıkıyoruz. Arkadaşlar dalgalar burada 1,5-2 metreden fazla. Gerçekten korktum, tırstım ama gaz verdikçe bir keyiflendim. Yüzümdeki ifadeye bakın. Tamam mı? Ben sadece korktuğum anlarda bile kontrollü oldum. Bakın kontrol ediyorum. Anlarda bile şaşırdım ve teknenin dengesinden mutlu oldum. Bakın ne kadar mutluyum ve sonra çevirdim ve gazlaya gazlaya tekrar geri gittim. Bakın dalgalarda kesinlikle kafayı aşağı indirmediği için serpinti almıyoruz ve hani güçlü bir yapıyla devam ediyoruz. Şimdi burada Buğra'ya da vereyim dedim tekneyi. Kendisi denemek istedi tabii ki. Buğra'ya buradan sonra teslim edeceğim ve Buğra'yla bir yolculuğa çıkacağız. Ben size Buğra tekneyi aldığı zaman da teknenin plane ile ilgili bazı şeylerine dikkat çekeceğim. Şimdi tekneyi Buğra'ya teslim ediyorum. Buğra Kaptan tekneyi devraldı. Bakın sakin bir şekilde. Evet, her öğrettiğimi çok iyi dinleyen bir öğrencim ve takipçim. Sakin bir şekilde ilerliyoruz şu an. Açığa doğru gittikten sonra teknenin plane şeklini göstereceğiz. Bakın burada yavaş giderken bu dalgalar normal. Herkes bilir zaten ama bizim burada dinlencemiz birazcık bu dalgalardan etkileniyor. Birazcık daha bu dinlencenin modifiye edilmesi gerektiği hakkında bir düşüncem var. Ama hızlandıktan sonra, plane'e kalktıktan sonra burada kesinlikle dinlencenin suya değdiğini düşünmüyorum. Bakın şu su fışkırtmalar da motorun altındaki braketle ilgili. O da %30 trime geldikten sonra hiçbir sorun kalmıyor. Bakın arkadaki köpük mükemmele yakın bir hale geliyor. Ama burada neyi görüyoruz? Bakın motor kanadını göremiyoruz. Motor kanadı neredeyse görünür hale gelirse mükemmele yakın bir derecede yolculuk ediyorsunuz demektir. Burada bakın köpük harika.
Güvenli bir yolculuk ve dalgaya vura vura trimsiz bir şekilde bu şekilde serpinti almadan yolculuk ediyoruz ve Buğra ne kadar mutlu, bakın görüyorsunuz. O da çok beğendi. Allah razı olsun tekneyi. Ben de çok beğendim. Açıkçası ben de bu kadar büyük dalgalarda Buğra olmasaydı, babası olmasaydı çıkmazdım.
Böyle giderken ani gaz kesmeyeceğim.
Bakın arkadaki dalga mükemmele yakın hale geldi. Dalgalar çok yüksek olduğu için şu usturmaçları alalım.
Bunları içeri almak lazım Erdoğan.
Dalgalar çok yüksek olduğu için de zaten bu köpüğün bundan daha iyi olması zor.
O sana su sıçratır da o yüzden alıyorum.
Bakın şu usturmaçalar yandan suyu vurduğu zaman sizi ıslatabilirler.
Al böyle dursun.
Islanmadık ama gerçekten onları almak lazım. Hem de saygı gibi bir şey oluyor. Şimdi burada Buğra kenarı yanaşacak. Ben ona yardımcı olacağım. Anlattığım gibi benim bütün videolarımı izlediği gibi Buğra dışarıdan açıktan geliyor ve acele etmeden güzel bir yanaşma yapıyor.
Tamam yavaşla burada sahil güvenlikten şey yemeyelim.
Teknenin bu dalgalarla olan mukavemeti ve başarısını görünce artık ailemi güvenle ben bu tekneye alıp istediğim her yere gidebileceğimi düşünüyorum.
Bak burada gideceğimiz yere böyle olunca bu tarafa gideceksin.
Gerçekten beklediğimden çok çok daha iyi performans gördüm.
Tam böyle karşıdan gelecek.
Viaboat'un iyi olduğunu zaten biliyordum ama bunları denizde tecrübe ederek görmek başka bir şey.
Arada bir gaz verebilirsin ama çok değil. Hafif.
Şimdi tekne yanaşırken bu şekilde bakın iki teknenin arasına açarak girmek gerekiyor. Daha önce de söylemiştim.
Tamam bana bırak.
Sol ve sağ tekneleri ittirerek, bir de orta tarafta da bir tonozumuz var.
Boşta. İstop edeyim mi?
Tonoz ipi var. O tonoz ipini de kaçırmamamız gerekiyor. Onu da bir kerterezle öne doğru bağlamış durumdayım zaten.
Kapalı.
O tonoz ipini alıp arkaya doğru ilerleyip arkadan tonozu bağlayacağım. Önden de sağdan ve soldan iskele ve sancak iplerimi babalara bağlayacağım. Bakın nasıl açarak gidiyorum. Bunların hepsini zaten tek başıma yapıyorum. Ama arkada da bana arkadaşlarım o gün yardım ettiler. Sağ olsun Buğra çok çalışkan bir arkadaşımız. Şimdi bakın oradan gördünüz mü? Şu an şeyi alıyorum. Arkaya gidecek olan kerterez ipini alıyorum. Tonoza doğru gideceğim.
Arkaya giden işte tonoza
Sol tarafta kakışla çekiyorum. Onu alıp arkaya doğru tonozu bağlamaya gidiyorum.
Onu soksana baba bak. O araya sok araya.
Tabii ki o anda çalıştığımız için, normal güncel hayatımız olduğu için her şeyi videoya alamıyoruz.
Tamam girdi. Abi senin bu tarafta usturmaçı yok mu?
Oradan da arkadan gidip bağlıyorum.
var. Görmüyor musun orada?
Orada Buğra işte usturmaçaları kontrol ediyor.
Var da geride çok.
Biraz sonra biraz daha tekneyi
Ne yok?
Usturmacı geride.
öne çekerek usturmaçaları olması gerektiği yerlere getireceğiz.
Bağlamadık oğlum buraya.
Ha tamam abi pardon.
Önden de sağdan ve soldan bağlantılarımızı yapacağız ve
Nasıl yok?
Burada yok arada.
teknemizi temizleyip veda edeceğiz.
Burada yok.
Bakın kontrollerimizi yapıyoruz.
Orada işte. Onu alacağız şimdi.
Usturmaçaların doğru yerlerine getirdiğimiz zaman, yani böyle yüksek havalarda bile Burası güzel bir yer.
Şu arayı açsana şey. Ömer. Ha, o araya girsin.
Hani çok fazla hava almıyor.
Buradaki burada işte.
Yeni bir liman mendireği olduğu için oradan dalgalar gelmiyor. Burası bizim için çok rahat bir yer oldu.
Kertenizi görüyor musun?
Aldık.
Bakın kerteres sayesinde buradaki hop halatı da aldım.
Olay bu yani. Bir şey, bir tane şey koyacaksın üstüne.
Şimdi işlemleri bitiriyoruz.
Kerteriz.
Tekneyi temizlemek gerçekten uzun sürüyor.
Mesela bunun o koyacaksın.
Yani teknenin
Oradan
Aynen.
şeyde de yapabilirsin.
limanda olması büyük avantaj şu an.
Ama gerçi
Hani hem indir bindirden kurtuluyoruz, hem de bu teknenin temizlik safhası zaten yeterince bizi
Elince salacağım.
fayda var mı?
hani tekne sporu olarak zorlayan bir durum oluyor.
Daha nasıl gireceğiz?
Tekte sorunsuz.
Bunun kerteriz. Oo biraderim ne yapıyorsun ya? Hoş geldin. Şurada gördüm seni şuradan. Dedim bir geçeyim yanına selam vereyim. Buraya dikkat et ha. Bunun da şeylerini yapmadım.
Uğraş şunu da içeri at.
Videoda gördünüz şu an. Ben yorum yapmıyorum. Dalgalardaki gücü inanılmazdı. Ben de şaşkınım. Çünkü o kadar büyük dalgalara daha yeni bugün girdim. Öf diyorum. Herkese beğenip abone olmasını istiyorum. Saygılar, sevgiler, iyi akşamlar.